Bütün eşyalarını yerlerde bırakıyor. Ben arkasından topluyorum. Sonra eşyalarım nerede diyor. Ben ona yerlerini söylüyorum ve ona getiriyorum. Artık bu işten ben çok fazla sıkılmaya başladım. O yüzden de bakalım bugün de benden birkaç malzeme arayıp bana soracak mı? Tamam. Bekleyelim bakalım. Ya üf, benim sarı kanadım nerede ya? Küçük bir şeydi zaten. Öf. Yeter ama. Kaç kez kaybettim ben o kanadı ya? 1000 kez herhalde. Herhalde 11. Herhalde 12. Allah Allah. Herhalde 100.000. Aa. Arkadaşlar ya yine mi arkadaşlar ya? Bakın her şeyini kaybediyor. Peki o zaman yatak odasında diye hatırlıyorum, orada arayalım. Arkadaşlar sarı bir kanat görüyor musunuz? Hey bakın yatağın altındaymış. Elim oraya uzanabiliyor. Hı. Bakın bundan bahsediyor. Elif. Efendim. Sen senin sarı kanadın var ya. Evet. Ben işte senin o sarı kanadını buldum. Buldum, çok teşekkür ederim. Nerede? Yatak odanda. Gel bakalım. Peki geliyorum. Geldim. Bu sarı kanadım mı? Aa, çok teşekkür ederim. Ya şunu yatağıma koyabilirsem evet. Çok teşekkürler. Aa, ya yine mi ya? Benim mavi yıldızım nerede? Bilmiyorum. Sizin ya kesin aşağılarda unuttum. Arkadaşlar bakın yine bir şeyler. Bulaşık makinesini bozma bu arada. Tamam bozmam. Arkadaşlar yatak odasında mavi bir kanat, mavi bir yıldız görüyor musunuz? Hey bakın balkondaymış. Ya. Baksanıza bundan bahsediyor. Elif. Efendim. Mavi yıldız var ya, ben onu yine buldum. Nerede? Bana çabuk göster. Yukarıda.
Aa, çok teşekkür ederim. Bunu hemencik yatağıma koyayım. Hepsini artık düzenli bir yerde tutacağım. Tamam, bence artık yemek zamanı. Evet, hadi aşağı inelim. Geldim. Of. Durun bir dakika. Oturacağım ama. Ya. Oturmadım. Ah. Ya öf. Buraya oturacağım. Hı, tamam. Yemek nerede? Tamam, getiriyorum. Elma mı istiyorsun? Evet, elma istiyorum. Al bakalım. Bu senin elman. Tamam. Oh, karnım doydu. Şimdi geri kalkmam gerekiyor. Sandalyemi çekeyim. Ay, nasıl çekeceğim ya? Ay, iyice her yer dağıldı. Ya, tamam, mutfağı sonra düzenlerim. Oh, birazcık TV izleyeceğim. Aldım kumandayı. Oturdum koltuğa. İyi mi şimdi düzenli olmak? Evet, düzenli olmak artık çok iyiymiş. Hiçbir şeyimi kaybetmedim. Ama en baştan kaybettiklerimi saymazsak olur. Aa, çamaşır makinesi oldu galiba. Hemencik benim gitmem lazım. Tamam, biz de o zaman oraya gelelim. Hop. Heh, çamaşır. Hı. Ya. Şu çekmeceye koyalım. Tamam. Bitti. Tamam. Hı. Artık balkonda eğlenebilirim. Siz çıkın, ben geliyorum. Aldım şuradan. Kaydırakta kayacağım. Yuppi. <laughs> Çok komikti bu. Bir daha deneyeceğim. Yuppi. <laughs> Çok güzel. Bakalım burada listede. Aa, düşeceğim. Aa, listede hiçbir şey yokmuş. Neyse, bir şey olmaz. Arkada tuvaletimi yapacağım. Hey, bakmayın. Tamam, bakmıyoruz. Hı? Elimde yıkayayım. Tamam, şimdi bakabilirsin. Hı? Geldim. Şimdi nereye gitsek? Ya. Tamam arkadaşlar. Siz de düzenli olun. Bakın benim gibi, yoksa böyle her şeyinizi arayacaksınız.
Eğer eşyalarınız toplu olursa, ben devam edeyim. Eğer eşyalarınız toplu olursa daha hızlı eşyalarınızı alıp oynayabilirsiniz. Eğer çok fazla dağınık olursa eşyalarınız bir noktadan sonra bulamazsınız ve artık bu işten sıkılmaya başlarsınız. Ve düzenli olmak dünyanın en iyi şeyi. Eşyalarınız, bakın ben de bu kaydı kurmadan önce salonda eşyalarım çok dağınıktı ve eşyalarımı bulmakta zorlanıyordum. Sonra anladım ki eğer düzenli olursak neymiş? Eşyalarımızı çabuk bulabiliriz. Tamam arkadaşlar. Sizden tek istediğim yorum yazıp bana yorum yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Arkadaşlar like atıp tintine basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bana